Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz. Bugün de kendime konuşacak bir konu buldum. İlk başta konuyu söylemeden önce umarım iyisinizdir, keyfiniz yerinizdedir. Benim de çok şükür iyi. Kaldığımız yerde patlatmayı çekip bir yandan da öbür tarlalarımıza gübre atacağız. Şimdi ne alaka diyeceksiniz, belki arkamdakilerini görmüşsünüzdür. Dikkatinizi çekmiştir belki diye. Hem de ben de bir tane araba buldum. Belki iRacing severlerin ve araba yarışı, arabaları severlerin hoşuna giden bir araba. Benim de bu aracı bulmam çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Tam odaklayabilirse eğer. Bu arkadaşlar Aston Martin Vantage GTE. Çok güzel bir araba. Bulduğuma da çok sevindim. Biliyorsunuz ki özel bir araba. İngiliz arabası ama GTA versiyonları artık çok üretilmiyor ve zaten onlar da biteceği için, GTA yarışları da biteceği için artık daha da özel bir hale geldi. Şimdi bir yandan video dönmeye başlamıştır diye tahmin ediyorum. Bir yandan da konuşurken size iş yapmaya devam edeceğim tabii ki. Benim ufak bir koleksiyonum var. Yanlış anlaşılma olmasın diye kendimin küçüklükten beridir hayalini kurduğum, çok oynamayı sevdiğim, erkek çocuklarının çoğunda var bu. Tabii belki sen sevmiyor olabilirsin ama küçükken nasıl toplamaya başladığımı anlatayım ilk başta. Zamanında ben daha çok ergenliğe yeni girdiğim zamanlarda bir iki tane arabam vardı. Hatta bir iki tanesi şu an yanımda. Biri Clio V6. Şöyle görülebilir bir seviyeye getireyim. Belki bilenleriniz vardır. Bu Most Wanted serisinin bir alt versiyonu bu. Bir eski kasası. Şu arabayı göstereceğim. Lincoln Navigator bu. Şöyle göstereyim. Eski kasası, odaklaması tabii bende olduğu için. Bu tabii birazcık çocukların gazabına uğramış bir model. Şimdi bunlar tabii hepsi diecast ve Kinsmart marka bunlar. Ama benim küçüklükten beridir oyuncak arabaya hevesim vardı. Fakat demagoji olarak algılamayın bu devamında söyleyeceğim şeyi. O zamanlar durumumuz vardı. Evet, ortalama bir durumdaydık. Çok şükür bugünlerimize. Babam için birazcık fuzuli bir harcamaydı. Ben genelde ne yaptıysam kendim, tabi onlar da aldı tabi de. Ne yaptıysam kendim aldım oyuncaklarımı, işte PlayStation 2 aldım kendim biriktirerek, işte bayram harçlıkları baba abimden tutabildiğim kadar, kaptırmadığım kadar.
Çocukluk hayalim vardı. Bundan 2 sene önceye kadar işte BİM'e, A101'e gelen oyuncak arabaları ufak ufak almaya başladım. Böyle 5-10 tane oldu. 15-20 tane oldu. 30-40 oldu. Şimdi yaklaşık 300 tane var. Bir yandan da görüyorsunuzdur zaten. O videoyu da bir yere koyacağım. Bu ekranın herhangi bir yerine. Onlar da şu an 300'ü geçik bile olmuş olabilir. Zaten hepsi bir Google'ın tablolar bölümünde kayıtlı zaten. Hepsini kaydettim. Hepsi model arabalar almaya çalışıyorum. Tabi bazılarının saçma sapan arabalar da var içinde. Onları özellikle toplamadım. Bazı çoğu gerçek günümüzde kullanılan veya güncel, gündelik yarış arabaları, eski arabalar vesaire diye topluyorum. Şimdi belki de benimle aynı ilgiye sahip olan bir insan vardır. Benim topladığım araçların hiçbirini ben şeye göre toplamıyorum. Hot Wheels'ların, hatta göstereyim size. Hepsinin bir serisi var mesela HW Exotics. Şöyle göstereyim, yakınlaşır mı, odaklar mı acaba? Hadi odaklı balım ya. 9'a 10. Yani HW Exotics'in 10 tane üretilen arabanın 9 numaralısı bu. Bazıları işte örnek gördüğünüz HW Exotics'in 10 tane arabasını da toplamaya çalışıyor. Bazısı işte örnek veriyorum Aston Martin Vantage GTE'nin her rengini topluyor. Yani farklı şekillerde bazıları İngiliz toplar, bazıları işte Fransız toplar, bazıları Avrupa toplar, Asya toplayan olur, Hondacılar olur vesaire. Ben böyle değil. Benim ilk başladığımdan beridir biraz gaydırgubbak gidiyor. Yani özellikle topladığım bir seri yok. Çünkü halihazırda çoğunuz biliyorsunuzdur. Belki bu videoya yeni gelenler bilmez. Tekirdağ'da oturduğum için genelde burada çok bunları bulabileceğiniz çok mekan yok. Hani genelde bunlar büyük oyuncakçılarda falan oluyor. Konuşamadım, cak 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 oyuncakçılarda. Genelde öyle oyuncakçılarda oluyor. Ben de genelde İstanbul'a veya işim gereği bir yerlere gittiğim zaman oyuncakçıları mutlaka geziyorum ben. Ben 30 yaşındayım neredeyse. Böyle bir fantazim var. Sağ olsun eski kız arkadaşım da zamanında çok yardım etti bana bu konuda. Hakkını yiyemem. Şimdi de adını çok geçirmek istemiyorum eskide kaldığı için. Allah hakkında hayırlısını versin. Çok yardımcı oldu. Yani benim bazen görmediğim arabaları bile buldu. Bunlardan çoğu da çok treasure hunt arabalar. Şöyle bir tanesini de göstereyim hatta. Bu oyunla Mesela şu araç Honda City Turbo diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Tabii bu arabaları çoğu görmemiştir. Böyle yaptıktan sonra ilk defa yapıyorum bunu. Çok ufak bir araba oldu. Kendi yeri var. Tam hatırlamıyorum. Kendi yerleri var çünkü. Mesela onları buldu. Ben bunlar zaten bazıları üretimden kalkmış arabalar. Yani aktif olarak artık üretilmiyor. Hepsinin Hot Wheels'ın sezonluk çıkarttığı arabalar var. Yavaş yavaş da videonun sonuna gelmiştir büyük ihtimal. Çoğu da Hot Wheels. İçinde tabii Matchbox var, işte Majorette var. Farklı markalarda da var ama Hot Wheels'ın genelde toplamaya çalışıyorum. Çünkü Hot Wheels'ın arabalarını daha kaliteli ve tabii Majorette de çok kaliteli bir araba üreticisi, oyuncak üreticisi ama genelde Hot Wheels topluyorum çünkü daha yelpazesi geniş. Majorette birazcık daha günlük araba üretiyor. Tam diecast kafasında. Ben de yavaş yavaş koleksiyonu büyüttüm. Böyle giderse de bayağı daha büyüyecek. Çünkü biliyorsunuz ki güncel araba üretimleri bitmiyor. İleride daha büyük, eğer ileride daha çok para kazanırsam koleksiyonu da büyüteceğim. Yani şu an 1.64'lük olmaları lazım bunların. Koleksiyonu büyüteceğim, boyutlarını büyüteceğim. Yavaş yavaş tabii bunların da paraları büyüyecek. Şu an aşağı yukarı işte premium serileriyle benim aldığım parayla bir de şu an şu koleksiyonun satılabilir fiyatı var. Benim aldığım toplam 15.000 liraya yakın para harcamışımdır ben. İşte belki daha fazladır çünkü aralarından bazıları premium class diye geçiyor. Bazıları Migros malı, bazıları BİM malı, bazıları büyük oyuncakçıların malı. Hepsinin tutarlı bir fiyatları yok. Tabii şeyle de olduğu için, enflasyonla olduğu için BİM'de önceden 15-20 liraya, belki 10 liraya alıyorduk. Şimdi BİM'de bile 30 liradan aşağı değil. İki katı fiyatı var. Migros'ta 40-50. Daha bile fazla oluyor bazen. Yani o yüzden şu an 15.000 lira falandır. Tabii büyükler hariç, büyükler de taş çatlasın. Yani 300 lira 400 lira falandır. Belki 500 lira falandır. Tabii satılabilir halindeki fiyatı şu an ben bu koleksiyonu bozmak istesem, tabii içindeki Treasure Hunt'lar, onun da ne olduğunu söyleyeceğim. İngilizceyi bilenler anlamıştır. Treasure Hunt'ları da koyarsam işin içine yaklaşık bir 40 bin liraya yakın bir fiyatı var. Tabii ben bunu satmak için yapmadım. Koleksiyonerlik tadında da yapmadım. Başlamadım. Yani farkındaysanız bütün benim paketlerin hepsi açık. Kapalı paket tutmuyorum. Çünkü ben bunu hakikaten para ileride bir yatırım aracı değil. Ben bunu keyif aldığım için yapıyorum. Oturup oynamışlığım da yok. Yani bir kere şöyle bir yerde sürtmüşlüğüm bile yok benim o arabayı. Görüntüsü hoşuma gidiyor. Arada temizliklerini yapıyorum. Bunların tabii farklı farklı bir cila kullanıyorum. İşte Temizlikleri ayrı, bazılarının belirli sıkıntıları oluyor. YouTube'da da bu işi güzel yapan genelde yabancı kanallar, bunları modifiyelerini yapanlar var. Belki ileride işte jant lastik takanlar var, body kit yapanlar var, işte tekrar boyayanlar var vesaire. O gibi şeyler de yapmak isterim çünkü bu benim ilgi alanım. Fakat şu an süreç böyle ilerliyor. Tabii benim ileride de yapmak istediğim bir şey de takip edenleriniz vardır. Mika yapmak, yani komple hazne şeklinde içine led döşemek var. Bu birazcık daha babam sağ olsun çok bu konuda beni destekleyeceğini düşünmedim ama sağ olsun çok destekledi ve hoşuna gittiğini anladı ve bunu yaptık. Birazcık derme çatma oldu ama canı sağ olsun. Şeyleri ileride mika yapacağım ve içine led falan döşeyeceğim. Onun gibi şeyler olacak. Daha farklı QR olacak işte içinde, yani siz buraya getirdiğinizde örnek veriyorum üstüne tuttuğunuzda web sayfasından tarihçesini okuyabileceksiniz vesaire vesaire. Benim daha çok daha böyle ütopik hayallerim var. Neden oyuncak araba? Benim arabalara karşı hakikaten çocukluktan beri ilgim var ve herkes farklı bir koleksiyonerlik yaptığı oluyor yani her insan farklı şeyler yapıyor. Önceden bilindik olarak söyleyeyim ki pul koleksiyonu vesaire yapanlar, analarımız, babalarımız belki. Yani benim daha çok anam babam, belki sizinkiler de vardır. Şu an yani çünkü pul birazcık daha geçmişle alakalı olduğu için söylüyorum. Ya ben de oyuncak arabayı şey yapıyorum, haz ediyorum ama yani bıyıklı görüp de işte şu anki halimle çok değil de, yani bıyıklı sivil polise benzeyen halimle görüp de işte oyuncaklarda gören tipler genelde bu ne yaşıyor kafasında oluyor ve ben sürekli yeğenlerimi alıyorum bu arabaları demek zorunda kalıyorum. Aslında halbuki kendime yapıyorum. Bazıları artık tanıdı. Sağ olsun sevdiğimiz abilerimiz, ablalarımız var. Böyle geldiklerinde Şoka veya A101 veya BİM beni arıyorlar direkt. Ben onları direkt daha kutusunda açıyorum. Hani oraya geliş kutusunda açıyorum ve ayırtıyorum sağ olsun. Bunlar da farklı yerler. Şimdi yer belirtmeyeyim, sonra adamları bulup dövmeyin. Yani bunlar bu şekilde yapıyorum. İleride de yapmaya devam edeceğim. Şöyle bir şey de var. Ben çocuklara da oynatmamaya çalışıyorum. Yani benim odam birazcık erkek çocuk cenneti gibi. Hani oyuncaklar olsun, işte Nerf'lerin falan var, birkaç tane şeyler dışarıda. Bilgisayar, PlayStation, günümüz çocuklarını bilirsiniz. Çok bunlarla haşır neşir. Ben de birazcık mallarıma değer veriyorum. Bu yüzden de çok koruyup kolluyorum. Bu yüzden de dikkat etmeye çalışıyorum. Benim örnek vermek gerekirse ben şu an 28'i bitiriyorum. Benim 13 yaşında alınan, bana 13 yaşında alınan, 14 yaşında alınan bilgisayarı Şu an siz görmüyorsunuz ama tam şurada kasa. Onun hala çalışabilir durumda. Windows XP'nin Service Pack 3 haliyle hala 3 olması lazım. Hala çalışabilir durumda. PlayStation 2'm hala çalışıyor. İşte bende mazisi olan, bende anısı olan her şeyi ben tutmaya çalışıyorum ve kullanılabilir halde tutuyorum. Örnek veriyorum, direksiyon seti var, işte G29 var. İki ekran, çocuklar geliyor, ne yapıyorsun sen burada? Yani birçok şeyle karşılaşıyorum. Ondan ben kendi mallarımı birazcık korumaya dikkat ediyorum. Bunu da anlatma sebebim bir oyuncak arabanın ne görgüsüzlüğü olur. Zannetmiyorum görgüsüzlük olarak nitelendireceğinizi ama yani hayatta bazı şeylerin her insanın ne olursa olsun, bunu ne görüşlü olursa olsun, ne kadar para kazanıyorsanız kazanın, hayatında keyif aldığı ve yapmayı sevdiği bir lüks fantazisi olmalı. Ben bunu söylüyorum. Yani benim çok daha yüksek diecast'ler toplayanlar var. İşte bir arabaya 3000 lira, 10.000 lira, 20.000 lira verenler var. Bunlar tabii ki de son derece saygıyla karşılıyorum ve yani hepsi iyi para kazanan insanlar. Benim dalım için söylüyorum, diecast dalı için söylüyorum. Herkesin böyle bir fantazisi olmalı. Yani ben sonuna kadar destekliyorum. Bana saçma gelmiyor. Belki tabii izleyen adama mantık dışı da gelebilir. İleride de bende fazladan olan arabalar var. Yani fazladan dediğim şu: çirkin arabalar değil. Ben çirkin arabaları almıyorum. Var bir araba, onları ben dışarıdaki çocuklara vermeye çalışıyorum. Şu zamana kadar kopya aldığım arabalar oldu. Yani bende olduğunu hatırlayamayıp da aldığım arabalar oldu. Bunların hepsi de model arabalar. Kötü arabalar değil. Bu arabaları genelde küçük çocuklara hediye ettim. Yılbaşında hediye ediyorum. İşte küçük çocuklu ailelere, bizim komşunun çocukları var, onlara veriyorum vesaire vesaire. İleride bunların içinde tabii ki gördüğünüz videonun en son kısmında gördüğünüz şeyler var. 1000 abone olduktan sonra ücretsiz kargosunu da ben karşılayacağım. Bunları isteyen arkadaşlara yollayacağım. Hani seven olur, kendi arabası olan olur vesaire. Yani çünkü onda Civic'ler falan, SI'ler falan da var. Yani bu tabii ilerleyen süreçte ne olur ne biter bilinmez ama kendim yollayacağım. Siz bir şeye girmeyeceksiniz. Yani maddi bir sorumluluğa da girmeyeceksiniz. Genel olarak öyle. Buraya kadar dinleyen neden varsa aşağıda yorumlarda da sorusunu vesaire yazabilir. Yani konuşulacak konu olduğunda çok bu traktörle alakalı, oyunla alakalı çok bir konuşulacak şeyler var elbette ki ama konuşulacak bir şeyler olduğunda Onunla alakalı muhabbet etmek daha kolay oluyor. Ve hani siz de yorumlara yazabilirsiniz merak ettiğiniz, benimle alakalı olur, işte hayatla alakalı olur, siyasi olmadığı sürece. <clears throat> Çünkü buraya en nihayetinde eğlenmeye geliyoruz. Buraya dert yanılacak yer farklı. Burada herkesin dertleri var. Benim de dertlerim var. Dert yanılacak yer farklı, eğlenecek yer farklı. Buraya izleyen insanların çok kafasını boşaltmaya geliyor. O yüzden daha çok yorumlara bırakabilirsiniz. Topluluk kısmına lütfen bakın. Şu ana kadar abone değilsen, eğer video hoşuna gittiyse abone olup beğenirsen beni de mutlu edersin. Beğenmesen de olur. Canın sağ olsun. Hani ben dediğim gibi bunu parasal kaygılardan ötürü yapmıyorum. Keyif aldığım için yapıyorum. Hayatta bir başarım daha kazanmak için yapıyorum. Çünkü ben kendi mutluluğumu başarı kazanarak bulduğumu çok önceden öğrendim, kendimi tanıyarak. Bunun için yaptığım için dislike bile atsan problem yok. Yorum, kötü bir yorum yapsam bile problem yok. Tabi belirli çizgiler dışında kötü, mantıklı veya kötü veya haklı bulduğum bir kötü yani şey açıklamada, hoşlanılmayan bir açıklamada da kendimi o konuda geliştireceğimi bilmeni isterim. Şimdilik bu kadar, bayağı muhabbet anlattık. Yani 10-17 dakika oldu. Şimdi bu videoyu hızlandıralım, patlatmaları bitirelim. Ben hızlıca kendim offline hem bir sigara molası vereyim, hem de bitirelim offline'da şuraya videoyu hızlandıracağım. Yavaş yavaş da gübre atımına geçelim. Evet, 46'yı da bitirdik. Şimdi bir yazmıştık aslında bunda 46-9 dönüm burası. Öbürlerini burada çapak bırakmadık. Öbür yaptığımız tarlalardaki de çapakları da aldım. Bir yandan da aklıma bir şey geldiği için videoyu normal hızına geri döndürdüm. Aslında döner pulluk da kullanabilirim burada. Şeylerde alpler falan filan da var ama bu traktörü küçük gelir ve video da çok uzun sürer diye kullanmıyorum onu. Yani genel olarak videoları ben 25-30 dakika bandında koymaya çalışıyorum. O yüzden patlatma çekmek daha rahat ediyor. Bir de ben gerçekte de yani biz patlatmayı gırtlağına kadar soktuğumuz için çok zaman pulluk kullanmıyoruz. Tarla tabii, tarlanın durumuna göre tabii, o anki duruma göre tabii patlatmaya daha alışık olduğum için yapıyorum. Yani duruma göre istiyorsanız da pulluğa da geçeriz. Problem değil. Şimdi videoyu tekrar hızlandırıyorum.
47 numaralı tarlayı da bitirdik. Şu ufak çapakları da alacağım. Şimdi patlatma işimiz bitti. Sezonu tamamıyla bitirdik. Şöyle de bir göz gezdireceğiz. Neler yaptık bu sezon, neler yapmadık diye. Hala mahsulleri satmadım. En iyi fiyatında olmadığı için satmadım. Onunla da tabii ki de büyük ihtimal tarla alacağız. O tarla alacağız herhalde. Şu an bir düşündüm de belki de 5.70'i 5.90'a çevirebilirim. Onunla da alakalı bir rework gerekebilir. Ona gidebilir ilk para. Bakacağız ya, bu tarla fiyatlarına, tarla tapan fiyatlarına bir bakarız. Şu an ekipmana ihtiyacımız yok. Zaten koyunlar da şu an tam veriminde çalışmıyorlar. Bunu bitirdik. Bir koyunlara bakalım. Koyunların da 126.000 litre şeyi var. Çimleri var. O yüzden şeye gerek yok. Onlara çim biçmeye gerek yok. O çim tek tarlaya da düşürsek olabilir aslında çimi. Niye diyeceksiniz? Ona da bir ürün ekeriz aslında. O tarlaların biri büyük. Şimdi bir FPS drop'tan beraber şu arkadaşı bir yıkayalım. Biz de yıkama temizlik imandan gelir. Şu arkadaşı bir yıkayalım çünkü çok rezil halde oldu. Biz de geçen videoda söylemiştim büyük ihtimal bu 7740'a kabin yapma işinin son bölümleri kaldı artık. Kabinin elektriksel şeyleri, işte takometresi falan filan takılıyor. <clears throat> Yakında da onu görmeye de giderim ben. Şeye video falan atarım buralara bir yerlere videoyu veya koyarız. Siz de görürsünüz en azından. Hem de 7610'un <laughs> şey yapmış babam giderken, tarlaya mı giderken artık bir şeye giderken taş atmış ve ön kabinin ön camını patlatmış. Yenilemiş onu da. Bin kaç lira verdim diyor. Bin küsür lira mı ne verdim diyor. Ona can acısı vardı. Şu hatta şu ön kabin, şu üst tarafta gördüğünüz şey tabi orijinal kabin değil bizimki, böyle değil kabin. Bu orijinal Europe kabini. Şimdi ne yapacağız? Gübre atacağız. Gübreyi bununla atmadığımız için bu 8340'ı yavaş yavaş yerine koyalım. Zaten yıkadık da. Şunu da bir indirelim. Boşu boşuna şey kaldırmasın.
Bu arkadaşla bir işimiz yok. Aslan parçamızla bir işimiz yok. Artık işimiz diğer aslan parçamızla. Böyle bir çalıştıralım. Bak hemen 2 saatte oldu bak, ama hortumlarının şeyi sıkıntıya girmiş bak. Boya istiyor. Yürü çak vitese. Bu Avrupa model Mac'lerden, bizimki içinin tamamen bir alakası yok bizimkiyle. O hatta belki bilirsiniz 5000 serileri gibi kadranlar birebir aynı. Hem de vitesler falan filan burada değil, şeyin altında, direksiyonun altında Amerikan vites var. Sadece kuyruk mili şeyler, batırma çıkartmalar da onlar sağ tarafta, böyle teferruatlı değil. Bakayım. Vites aynı ama vites aynı. O da takviye vitesleri de onun alt tarafında. Şalteri de işte tavşan kaplumbağa dediğimiz şalterde şeyde direkt şaseye bağlı bir dalgada. Şimdi vitesimizi bir düşürelim. Zaten bunların traktör kayıyor büyük ihtimal. İlk gübremizi atalım. Hala da gidiyor. Kaç ton var? 1200 litre var. Gerçi yetmeyebilir bunlar bu gübre. Hayırlısı bakalım. Çalıştıralım şöyle. 3. Şöyle bir iyice bir genişletelim. Zaten yarısını dışarı attık. Hala da atmaya devam ediyoruz. Bak buradaki çapakları aldım dedim. Şu an size yalan söylemişim ben. Neyse gübremizi de atalım bir yandan. Umarım başındaki muhabbet sizi hoşunuza gitmiştir. Direkt karşı tarlaya geçeceğim. Hiç duraksama yapmadan. Muhabbet hoşunuza gitmiştir. Bir de kanala bakarsanız şöyle bir abone miyim değil miyim diye. Bu hoşuma gider. Kamerayı da niye yamuk gösterdiğim konusunda kafanızda soru işaretleri oluşabilir. Burayı birazcık daha yani kameraya göre sol tarafa daha çevirdiğimde yatak falan var. Ortalık birazcık dağınık olduğu için o tarafa çok çevirmiyorum. Ama ileride çevireceğim. Büyük ihtimal bilgisayarın yönünü değiştireceğim. Hani da şurayı göreceksiniz siz tam sırtımda. Orayı göreceksiniz ama şu an o da birazcık o duruma müsait değil. <clears throat> Ben de buradan yavaş yavaş hızlandıralım videoyu da, ondan sonra ufaktan ufaktan kapatmaya başlarız. Bir de surat ışığımı açmayı unutmuşum ben. Şimdi fark ettim onu da, biraz önce fark ettim. Onu da açmış bulunduk.
Yok baklava ama görüntü harbiden tank baba. Selamlar büyük bütün fanlara, çiçeği ekledim bebeğim yaprağa. Görüşürüz sonraki bayrama, ayakları uzat lan yorgana. 30 bin ayakkabı Her şeye mermi sanki Polat Alemdar. Düşman kızlar grubu Mercedes'te gez.
Gübre de tam kafa kafaya yetecek büyük ihtimal. İçinde birazcık kalabilir büyük ihtimalle. Ama şeyden sonra, Ekim'den sonra şey almamız gerekecek. Gübre almamız gerekecek. Ben de tabii mibzer şeyli, iki mibzer de gübreli ama ben alışkan bir önceki videolarda, birkaç önceki videoda anlatmıştım, diğer ekim yaptığım videoda. Ya ben çok şey sevmiyorum. Mibzere gübre karıştırmayı sevmiyorum. Bunun sebebi de biliyorsunuz gübre nem görünce hemen şey yapıyor, kabarıyor ve bütün şeyi tıkıyor, hortumları tıkıyor, şipşakları tıkıyor vesaire diye. Ben çok sevmiyorum. Bu da bir bana mesleki deforme kaldı <laughs> büyük ihtimalle. O yüzden de ben şeyi kullanmıyorum. Toprak üstü gübre atmaya çalışıyorum. Gerçekteki gibi. Tabii hepsini öyle olmuyor maalesef ama genel itibariyle şey yapıyorum. Üstten atıyorum oyunda. Sırf kanola için mesela mibzer aldık. Şey markam. Şakalaktı büyük ihtimal. 18'li şakalak almış olmamız lazım. Tabii ikinci el aldık. O kadar pahalı bir şey almaya gerek kalmadı. Onu da shorts videolarında var. Gerçek tarım videolarım da var. Oradan bir gidip göz atabilirsin. Giden de bir like atsın. Görelim bakalım nedir ne değildir. Gücümüz ne? Şu an için çok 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 azdır ama olsun, sağlık olsun. Yavaş yavaş da videoyu bitirelim. Hani 44 dakika oldu ama gayet kalla bir video oldu. Güzel muhabbet çevirdiğime inanıyorum. Sizi de memnun ettiysem inşallah. Umarım hayatınız sevdikleriniz, ailenizle sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer bu zor günlerde. Videonun sonuna kadar izlediysen abone olup olmadığın konusunda çok da bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video cumartesi günü. Orada görüşmek üzere şimdiden. Hoşça kal, bay bay.